Merhaba arkadaşlar. Bugün Age of History'nin 6. bölümündeyiz. Evet, şerefsiz izlik yapanları yeneceğiz. Şimdi ilk ne yapalım? Asker ata. Şuraya bir duruyor. O kadar askeri atmayalım. Tamam, güzel. Evet. Şimdi ise dönek Japonya'ya. Şimdi ne yapsak? Bir yerlerden destek alabiliriz. Hangi yer? Buraya bir 90.000 askerle büyük saldırı. Dur ya. Hem param boşa mı gitti? Oynanan sikim. Dur. Buraya bu kadar asker gönder. Daha sonra biraz daha asker bas. 25 binlik dev bir ordu. Ha, tüm paramızı yer bura. Tamam.
Ama bir de şuraya destek amaçlı biraz asker gönderelim. Destek. Destek olmuyorlar ki. Tamam beyler. Bir de şuraya destek amaçlı 6000 asker. Güzel. Ya amına. Neyse bari. Biraz da burayla ilgilenelim. Güney Afrika. Şimdi. Hocam sen kim köpek? Direkt buradan bir tane saldırı. Tamam, başka ne yapabilirim? Buradan saldırabiliyor muyuz? Hayır. Tamam beyler. 2 saniye. Bak buradan şu deniz boşa var herhalde ya. Tamam. Ne yapsak? Bence bitirelim. Dur dur. Şimdi Yunanistan'ı alalım. 1. 2. Buna bir binlik bir ordu gönderelim. Şuradan da biraz asker basalım. 44.000 askeri gönderelim. Bir de seninle de ilgilenek. Gel be. Sen kim köpeksin? Soruyorum. Tamam.
Tamam hocam. Sana 22 binlik küçük bir ordu. Sağda bayağı askerli. Dur ya bu. Ne yetmez bu. Biraz daha o yapalım. Tamam. Sen başka bir yere saldıramıyorsun. Tamam. Bir de şuradan. Tamam sen. Tamam Fransa küçük bir yer şu an. Hani Fransa'yı herkes alabilir. Ben alacağım. Şimdi ise dönek sana. Orospu çocuğu. Ama ilk başta bir Japonya'ya da saldırı yapmazsak olmaz. Bura için bile dev bir ordu göndereceğim. Çünkü hocam hep savunuyor, hep savunuyor. Tamam. Güzel. Asker basalım. Tamam. Ve buna 13 binlik ordu. Doğru, bu başkente geçirmesin. Tamam şimdi. Başkent askerlerine buna saldırmak için harcayacağım. Biraz daha destek yollayak. Güzel.
Şimdi ise 20 binlik dev ordu gönderdim. Burası da büyük bir yer olduğu için buraya da bayağı bir asker gönderelim. Tamam, süper. Tamam. Bu arada Fransa burada yok olmuş. Benim himayem altında şu an. Dur. Tamam, ben bunu yenerim. Yok yok yok, çok para. Tamam, sana da şöyle asker gönderelim. Şöyle götümüz de kalkıyor. İyi kalkıyor.
Tamam.
Şimdi ne yapsak? Bir tane plan kuracağız. Ben de o planda şu askerleri geliştirip iki yerden şurayı kuşatmayı düşünüyorum. Daha sonra ise bura. Planımız bu. Ya planımın içine etti. Dur dur. Kimler? Tamam. Biz buraya asker gönderelim. Tamam. Sana da gönderek. Sana da asker gönderelim. Yok yok yok, bayağı niyet ister.
Kaynamış mı orada?
Tamam. Bura. Şimdi buraya direkt tüm askerleri saldım ve yandan da küçük küçük destekler verirler. Bunlar da güzel. Hem de çok güzel. Tamam. De sana da Asker bastık. Çok güzel. Tamam. Şimdi tüm her yerini hedef aldık.
Ha? Yok, yatmayacağım. Tamam birazdan.
Tamam. Şimdi çok güzel. İlk burayı alabiliriz. Tamam. Aldık.
Berkay daha yeni uyandı.
Daha sonra burayı alabiliriz.
Yumurta falan yer işte.
Bura ve buradan da 2000'lik bir 2000'lik asker.
Yumurta.
Daha sonra bir de şuralar kaldı. Buralara da baskın yapalım. Kendi topraklarımdan temizlemem lazım bunları. Tamam. Oho. Biz aldıkça onlar da alıyor da en azından Belarus sınırından onları temizleyebildim. Çok güzel. Şimdi de böyle.
Neyi?
Buraya 13.000, buraya 15.000.
Çocuk neyi atıyor?
Riske atmayalım.
Baba ben bilmiyorum işte.
Buraya 3000 asker daha. Buraya da yardım. Tamam. Çok güzel, destek birliklerini de eksik etmedik. Tamam, biraz yok yoksa. Tamam. Bir de buraya saldıralım. Burası kaldı. Buraya saldırabiliyoruz mu? Saldırabiliyoruz mu? Hayır, saldıramıyoruz. Tamam. Bunu daha sonra düşüneceğiz. Oğlum benim ordular niye saldıramıyor? Neyse.
Ekmek var mı?
Şimdi bayağı dev bir ordu gönderdim.
Yok yok, ekmek var mı?
Buraya da destek olarak 5000 asker.
Bir şey lazım değil ya. Akşama kadar.
Tamam. Şimdi buraya 20.000 asker.
Yumurta ver işte ya.
Tamam, güzel. 10.000 asker daha bassak. Paramız iyice bitiyor. Güzel. Ve son paramla da oraya saldıracağım.
Ya vay orospu çocuğu. Ben bir şuraya saldırdım. Baya bir de asker bastım. 18 binlik. Buraya da 17 binlik bir ordu gönderdim. Güzel. Sana bir asker verelim. Nereye saldırabiliyor? Tamam, çok güzel bir. O zaman 20 bin askeri de bir şuraya gönderelim. Güzel. Neyse arkadaşlar, video bitti.